Merhaba değerli dostlar. Herkese Doğadaki Şifa kanalından sevgiler, saygılar. Arkadaşlar bugün şifalı bir bitkiyi daha sizlere tanıtacağız. Evet, şu anda doğadayız. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bitki kırkbatıran otu olarak bilinen şifalı bir bitki arkadaşlar. Aslında kısmen de zehirli, ona da değineceğiz. Ama öncelikle bitkiyi kısaca bir tanıtalım. Arkadaşlar bitki doğada kendiliğinden yabani olarak yetişiyor. Özellikle sahil kısımlarında görmüş olduğunuz gibi yetişen ve ilkbaharda mor renkli arkadaşlar şu şekilde çiçekler açan bir bitki. Bu bitkinin yaprak gelişimiyle birlikte arkadaşlar bir miktar zehirli bir madde taşımakta. Özellikle bazı hayvanların otlaması, atların otlamasıyla zehirlenmeler olduğu biliniyor. Ancak bu eski zamanlarda arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şu şekildeki bitkinin çiçek ve yaprakları alınarak yine yılan sokmalarında, böcek sokmalarına karşı haricen kullanıldığı biliniyor. Arkadaşlar yaptığımız bazı araştırmalarda da yine kurutularak çayının yapıldığı ve soğuk algınlığında kullanıldığı da belirtilmektedir. Ancak biz bunu önermiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi içerisinde bir miktar zehirli madde barındırdığından bu sıkıntılı olabilir. Ancak haricen kullanılması uygundur. Dediğimiz gibi arkadaşlar doğada kendiliğinden yetişen bu kırkbatıran otunu yabani şekilde toplayabilirsiniz ve bunun suyunu çıkardıktan sonra arkadaşlar suda kaynatıp suyunu elde ettikten sonra bu yılan sokmaları ve özellikle sivrisinek, böcek sokmalarına karşı haricen sürülerek kullanıldığı bilinmektedir. İşte doğada arkadaşlar bu kırkbatıran otunu sizlere bu şekilde tanıtmak istedik. Arkadaşlar aynı zamanda Anadolu'da bazı bölgelerde mutfaklarda kullanıldığı biliniyor. Taze olarak alınıp çiçekleriyle birlikte doğranarak salata yapıldığı bilinmektedir. Kozmetik alanında arkadaşlar kullanıldığı biliniyor ve özellikle ciltte meydana gelen kızarıklık, tahriş ve yine bazı sivilce ve yaraları iyileştirmek için de bunun suyunun kullanıldığı biliniyor. Bu bitkinin arkadaşlar en önemli özelliğinden birisi de köklerinden kırmızı bir boya elde edilmesi. Yine bu da kumaş boyası olarak kullanılıyor. Ayrıca bu bitki bal üretiminde de çok önemli arkadaşlar. Çiçeklerinin bol miktarda nektar bulundurmasından kaynaklı olarak da bal bitkisi olarak da kullanılıyor. Doğada bulunan arkadaşlar ve az önce saydığımız bu faydalarıyla bu kırkbatıran otu arkadaşlar.